Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalında hocayı gösteriyoruz. Hocamızı çok severiz. Hocamıza bayılırız. Ayaklarını filan öperiz, yeriz. Evet, burada çocuklar var. Avizeyi kırdık. Evet. Gel. Git lan buradan. <laughs> Evet, siz ona aldırmayın. Hocamızın ayaklarını yalarız filan. Abi. Gel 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 gel. Aslanım gel. Evet arkadaşlar. Allah Allah arkadaşlar. <laughs> Camideyiz. Evet, bu da bizim arkadaşlar. Bu zaten geri zekalı. Bu zaten bu akıllı çocuk.
Sen çok ileri zekalısın.
Ben ileri geri zekalıyım. Hadi.
Salih, bunun içine bir
Beni göster. Bu ne lan?
Şapka şapka abi. Şöyle giyersin. Ay, o ne abi?
Aa, futbol. Neyse hadi gelin. Gezelim. Evet, şimdi camimizi tanıtıyoruz. Bugün sizlerle beraber camimizi tanıtıyoruz. Gelin buraya. Şimdi bu Keloğlan var şurada. Bir tane. Şu bir tane Keloğlan var. O da hoca ama o da Keloğlan. Şimdi arkadaşlar, caminin ikinci videosuna gelelim mi gelmeyelim mi onu söyleyin. Neyse, kapatabilirsin. Bay bay.